Bakın bu bir tarihin resetlenme olayıdır. Türklüğün ve Müslümanlığın bu coğrafyadan tamamen silinmesine yönelik bir operasyondur. 1000 yıl, 2000 yıl boyunca bu coğrafyada yaşarken biz kabile devleti miyiz? Bizim kendimize göre bir hukukumuz var, bizim kendimize göre bir ticaretimiz var, medeni kanunumuz var.
Evet.
Bunların hepsi çöpe atıldı. Lord Curzon'a işte soruyorlar, niye böyle bir şey yaptınız? Türklerin istiklalini neden tanıdınız? Lord Curzon da diyor ki, siz yanılıyorsunuz. İşte asıl bundan sonra Türkler bittiler. Bir daha eski güçlü günlerine kesinlikle kavuşamayacaklardır. Zira biz onları Lozan Antlaşması'yla ruhen, imanen öldürdük. Türkler İslam'dan uzaklaştırılacaklardır. Bunun için İsmet İnönü bize söz verdi. Lord Curzon'un parlamentoda yaptığı konuşma.
Ne söz vermiş insan merak ediyor. Yani hemen akabindeki soru şu: İsmet Paşa ne söz verdi? Bu verdiği sözden meclis haberdar mı? Kamuoyu haberdar mı?
Şimdi bunu destekler mahiyette. İsmet İnönü'nün yanında giden Yahudi bir haham vardır.
Haim Naum.
Haim Nahum. Lord Curzon'a diyor ki, hani yalan diyenler çıkabilir. Tarih Ansiklopedisi'nin 3. cildi sayfa 62. Lord Curzon'a diyor ki, siz Türkiye'nin mülki tamamiyetini kabul edin. Yani Türkiye'nin istiklalini kabul edin. Ben onlara İslamiyet'i ve İslam temsilciliğini, yani halifeliği ayaklar altında çiğnetmeyi taahhüt ediyorum.